Fakat maalesef özellikle bazı siyasiler Yunanistan'da bastıra bastıra saldırgan eylem ve söylemleriyle ikili ilişkileri bozmak için sorunlara aklen, mantıken çözüm bulmak yerine gerilimi tırmandırmak suretiyle kendilerince kendilerine bir yer hazırlıyorlar. Fakat bunların beyhude gayretler olduğunu, bu tür söylemlerle, bu tür eylemlerle hiçbir şekilde Türkiye'ye galebe çalamayacaklarını bilmeleri gerektiğini her fırsatta söyledik, söylüyoruz arkadaşlar. Bu konuda bizlerin yaptığı çalışmalar, yaptığımız, aldığımız tedbirler onlara ders olmalı. Fakat maalesef olaylardan ders çıkaramıyorlar. Bu konuda biz sürekli olarak hem siyasi hem askeri liderlerine akla davet ediyoruz, mantığa davet ediyoruz ve olaylara aklı selimle bakmalarını bekliyoruz. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Yunanistan sürekli bir takım tatbikatlarla, bir takım girişimlerle, bir takım faaliyetlerle, bir takım toplantılarla bir yerlere varabileceklerini zannediyorlar. Ve özellikle son dönemlerde bazı ülkelerin teşvik ve kışkırtmalarıyla, bazı anlaşmalar yapmak suretiyle bir silahlama sevdası başladı Yunanistan'da. Fakat biz diyoruz ki önce matematik, önce tarih, bunlara bakın. Yani bu tür girişimlerle, palyatif bir takım tedbirlerle Türkiye'ye karşı üstünlük sağlayamazsınız. Bu gayretten vazgeçin. Ve çünkü zaten Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik durum herkesin malumu. Ciddi bir borç içindeler. Ve dolayısıyla bu silahlanma sevdasıyla da bir takım harcamalar yaparak, boş harcamalar yapmak suretiyle de ekonomiyi daha da kötüleştirmekte ve halkın, Yunan halkının da refahına kastetmektedirler. Ya bunun da görülmesi lazım, bunun da bilinmesi lazım değerli arkadaşlarım. Yunanlı aklı selim sahibi kişiler tarafından görülmesi lazım. Arkadaşlar bu girişimlerin hiçbirinde ilerlemeleri mümkün değil. Yani buna karşı başta deniz kuvvetlerimiz olmak üzere, hava kuvvetlerimiz olmak üzere, kara kuvvetlerimiz dahil alınması gereken ne tedbir varsa aldık, alıyoruz. Bu konuda son derece azimliyiz, son derece kararlıyız ve buna da muktediriz. Ve bu toplantılara gelmek suretiyle, konuşmak, görüşmek suretiyle sorunlarımıza diyalogla çözüm bulmak istiyoruz. Fakat maalesef bu güven artıcı önlemler çerçevesinde toplantı üçüncüsünü 3 kere yaptık, dördüncüsüne gelmediler. Hala bekliyoruz. Arkadaşlarım bazı girişimler oluyor. Onlara somut örnek vermek gerekirse bir İtalyan gemisi var, Malta bandıralı. Bu gemiyle Girit'in doğusunda, Kıbrıs'ın güneyinde bizim deniz yetki alanlarımıza tecavüz etmek suretiyle, hukukumuzu ihlal etmek suretiyle araştırma vesaire gibi yapma çalışmaları, girişimleri var. Buna asla müsaade etmeyeceğimizi söyledik.
Ve nitekim oradaki bizim deniz unsurlarımız gereğini yaptılar ve o gemileri oraya sokmadılar arkadaşlarım. Bu konuda da biz kararlıyız. Sokmayacağız. Bunun lamicimi yok. Yok. Orası bizim hakkımız, hukukumuz. Hakkımız, hukukumuzu çiğnetmeyeceğiz. Türkiye hiçbir şekilde kimseye tehdit değil. Türkiye kendi hak hukukunu korumanın dışında kimsenin hakkına, hukukuna tecavüz etmek durumunda değil. Biz herkesin sınırlarına biraz önce bahsettiğim gibi hak ve hukukuna son derece saygılıyız. Egemenliğine saygılıyız ve dolayısıyla Türkiye'nin güvenilir, güçlü ve etkin bir müttefik olduğunu herkes bilmeli. Biz gerek NATO içinde, gerek ikili çalışmalarımız içinde bu görüşümüzü, bu özelliğimizi her zaman yaşadık, her zaman yaşattık, yaşatmaya devam edeceğiz. Önceki muhataplarımızla, bundan bir önceki dönemde Yunanlı muhataplarımızla, yani bakanlar düzeyinde, Genelkurmay Başkanları düzeyinde diyalog imkanımız vardı, irtibatlarımız vardı. Telefonla, yüz yüze, çeşitli şekilde de görüşme, konuşma ve olabildiğince görüşmeler yoluyla muhtemel krizleri önleme şansımız vardı. Şimdi bu yok oldu. Arkadaşlarım biz her ortamda, her şekilde görüşmeye, konuşmaya hazır olduğumuzu söylüyoruz. Fakat maalesef muhataplarımız bu konuda bu özelliklerini sürdüremediler, sürdürmediler. Nitekim bazı emekli askerler, bazı emekli siyasiler, bazı akademisyenler bunları gördüler. Ve bizim Türkiye'nin, Türklerin bu tezlerini de orada kendi yayın organlarında telaffuz etmeye başladılar. Türkiye'nin haklı olduğunu, Türkiye'nin de haklı olduğunu, olaylara bu şekilde de bakmak gerektiğinde tek tek ifade ediyorlar. Bu da bizim için gerçekten memnuniyet verici. Türk varlığını yüzlerce yıldan beri, yüzyıllardan beri var olan Türk varlığını yok sayıyorlar. Yani anlaşmazlığın temelinde bu var. Dolayısıyla siz orada Türk varlığını kabul etmeden herhangi bir çözüm üretemezsiniz. Buna asla müsaade etmeyiz. Bu hiçbir şekilde mümkün değil. Ve dolayısıyla bunun adını koyduk. Görüşmeler yoluyla iki taraflı vesaire gibi çalışmalar vardı. Bunlarla bir yere gidilemeyeceği görüldü. Bunun için arkadaşlarım çok açık ve net bir şekilde egemen, bağımsız arkadaşlarım eşit haklara sahip iki devlet. Bundan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görüşü budur, hedefi budur, amacı budur ve dolayısıyla bu kabul edilecek ve bu çerçevede görüşmeler vesaire yapılacak ve devletler kendi coğrafyalarında, kendi alanlarında hayatlarını sürdürecek. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara, Deniz Hava Kuvvetlerimiz bir bütün halinde arkadaşlarım, Cumhuriyet tarihimizde hiç olmadığı kadar yoğun ve kapsamlı bir angajman içinde, bir faaliyet içinde. Gerçekten deniz kuvvetlerimizin bütün muharip unsurları, kara kuvvetlerimizin bütün komando tugayları, muharip unsurları, hava kuvvetlerimiz tamamı şu anda angaj olmuş, görevleri var ve gerçekten gece gündüz demeden, yaz kış demeden bu faaliyetlerini büyük bir başarıyla sürdürüyorlar. İnşallah bundan sonra da aynı minval üzere bu faaliyetlerimizi ülkemiz için, vatanımız için yapmaya devam edeceğiz.
Bu büyük amirallerden, bu büyük kumandanlardan, bu büyük denizcilerden ilham almak suretiyle deniz kuvvetlerimiz kendisine verilen operasyonel ve tatbikat görevlerini, barış görevlerini büyük bir başarıyla yerine getirdi, getirmeye devam ediyor arkadaşlarım. 15 Temmuz sonrasında ortaya çıkan bazı söylemlerle hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genelinde hem de Deniz Kuvvetleri özelinde bazı fitne fesat yuvaları çalıştılar fakat muvaffak olamadılar. Gerçekten Türk Silahlı Kuvvetlerimizle birlikte bir bütün halinde olmak üzere Deniz Kuvvetlerimiz de kendisine verilen görevleri büyük bir başarıyla yaptı ve bu başarılı görevlerini yapmaya devam ediyor. 2020 yılında bir yılda arkadaşlarım 200 bin saat seyir yapmak suretiyle Cumhuriyet dönemindeki bütün rekorları alt üst ettiler. Ve bu arkadaşlarımız büyük bir kahramanlık, bir fedakarlık gösteriyorlar. Tabii 182 gün deniz arkadaşlarım kıyıya gelmeden görev icabı orada kaldı. Mecburiyetlerden dolayı 182 gün. Bu da bütün rekorları kırdı. Dolayısıyla deniz kuvvetlerimiz hainlerden temizlendikçe güçlendi, güçlenmeye devam ediyor. Hakikaten milletin emrinde görevinin başında vazifesini yapıyor arkadaşlarım. Biz gerçekten, gerçekten büyük bir samimiyetle her düzeyde Yunanistan'la problemlerimizin uluslararası hukuk çerçevesinde, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, diyalog yoluyla, siyasi çözümler bulmak yoluyla ve ortaya çıkacak barış ve huzur ortamında tüm iki tarafında halklarının, milletlerin, Yunan ve Türklerin bu zenginliklerden yararlanarak güven ve refah içinde yaşaması. Bizim samimi kanaatimiz bu. Samimi dileğimiz, temennimiz bu.